Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün iki tane dişimizi iki tane boş kafeste bekleyen erkeğimize eş olarak atacağız arkadaşlar. Erkeklerimizden biri bu. Bunun yanına kırık şov dişimizi atacağız. Gri bir dişimiz var, onu atacağız arkadaşlar. Buraya da çakılımızı atacağız. Bakalım bunlar ilk defa eşe atılacaklar çakılla. Daha önceden denedim mi tam hatırlamıyorum. Belki denemiş olabilirim ama hani bu kafeste ilk defa bunu eşe atacağım. Bakalım neler olacak. Bu arada Sultan Papağanımızın biliyorsunuz bir yavrusu çıktı arkadaşlar. Onlara hemen yumurtalarını takviye ettim. Gördüğünüz gibi haşlanmış yumurta yiyorlar Sultan takımlarımız. Onun haricinde yavrusu olan diğer muhabbetlerime de verdim. Şu an bunlar yemiyor ama diğer Albino ve Kremio takımım yiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yavrusu olanlara 2 günde bir fix haşlanmış yumurta veriyorum arkadaşlar. Çünkü hani yavruların gelişimi için çok faydalı bir besin, protein kaynağı. Hani olduğundan daha iyi oluyor. Bunu nereden anladınız derseniz bakın şuradan hemen bir kıyaslama yapalım sizlerle. Bakın yerde bir tane mavi erkek şeyimiz var, Japonesimiz var erkek. Bir tane sarı DF'miz var bakın karşıda. Bunlar 2 günde bir sürekli yumurta yiyen yavrular. Bakın. Sağdaki. Bunlar da işte hiç derken yani haftada bir gün falan yediler. Çok yemediler yani. Gördüğünüz gibi hani posurup duruyorlar. Boyları bile hani şu an bunlar 2 aylık kuş, 2-2,5 aylık kuş yukarıdakiler. Bunlar daha yuvadan yeni düştüler ama gördüğünüz gibi boyut farkı var. Duruş farkı var. Hani yumurtanın cidden faydası oluyor kuşlara. Vermenizi tavsiye ederim. Buradan da eşe atacağımız kuşlarımız bakın bir tanesi burada. Yeşil çakılımız. Diğeri de onun yanındaki kırık şov dişimiz arkadaşlar. Onu bir almamız lazım. O da tüye girmiş herhalde. Buradan da yakalarken inşallah kuşları kaçırmayız. Hatta şöyle yapayım ben sağ elimle. Evet, bir tanesini yakaladık arkadaşlar. Neyse şurada şöyle kalsın. Evet, yolluyoruz. Erkeğimiz çok kızdı arkadaşlar. Kızdı derken yani çok çiftleşmek istiyor, o anlamda kızdı. Bunlar ilk defa bir araya geldiler. Sizlerle beraber ben de şu an ilk defa bunları bir arada görüyorum. Bakalım tepkileri ne olacak. Dişinin kendi eşi zaten yeşil. Niye kendi eşiyle tekrardan eşlemedim? Onunla yumurtlayamadı arkadaşlar. Bu sefer başka bir erkeğe denemek istedim. Eşe attığım erkek de çok baskın bir erkek. Hani bunların anlaşabileceğini düşündüm. Çünkü hani dişinin kendi eşi de biliyorsunuz yeşildi. Bu da yeşil. Sadece birazcık ton farkı var. Bu erkek baskın bir erkek. Bunu ikna eder diye düşünüyorum ama bakalım. Dişi de kızgın. Dişi de salmada bayağı bir kur yapıyordu. Evet, erkek şu an beslemek istiyor mesela bakın. Nereden bakalım onlara? Şuradan bir yerden bakalım.
Kafeslere geldikten sonra eşe atacağımı söylemiştim sizlere. Evet, dişi de beğendi arkadaşlar. Kafeslerimiz geldi. Ertesi günde eşe attık. Aynen, dişi her an kuyruk kaldırabilir. Dişi de bayağı bir beğendi. Bunlardan yavru gelirse çok sağlam yavru gelir. Erkekte de dişide de çok güzel sakal ve kafa yapısı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beslediler. Evet. Güzel. Tam hani istediğim gibi oldu. Şu an dişi birazcık hani baskınlık kurmaya çalışıyor ama o erkeğe baskınlık biraz zor kurar. Dişi de beğendi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunlar tamamdır. Yumurtlarlarsa daha bunları ayırmam yani. Çünkü dişi kendi erkeğiyle yumurtlayamadı biliyorsunuz. Bununla yumurtlarsa hiç ayırmam. Yok, evet, bunlar oldular arkadaşlar. Hemen çakılımızı yakalayalım oradan. Çakıl birazcık hareketlidir bu griye göre. Bunu nasıl yakalayacağız bilmiyorum. O da gitmiş ta en köşeye kaçmış. Baksanıza telde duruyor. Çakılı niye çakıl atıyorum arkadaşlar? Burada gri dişimiz var. Bakın bu da tüydü. Hani bu da eşe atılabilir ama çakılımız daha iri yavru veriyor. Yani verdiği yavruyu biliyorum. Şu an eşe attığım yeşil erkek de daha önceden eşe atılmıştı çakıl. Güzel yavru veriyor irilik açısından. O yüzden dolayı bunu eşlemek istiyorum arkadaşlar. Hem de hazır yani, kuru uçuş falan yapıyor biliyorsunuz salmada. Bunu uzun zamandır da dinleniyor biliyorsunuz. Bir ara ayağı sıkıntılıydı. Hatta ben şöyle videoyu bir durdurayım arkadaşlar 2 dakika. Ben yakalayıp devam edelim videoya. Evet arkadaşlar, onları da direkt eşe attım. Kafese attıktan sonra başladım videoya. Evet, erkek buna da kur yapmaya başladı. Şöyle ikisini birden göstereyim sizlere. Yukarıdakiler anlaştılar arkadaşlar. Sizler de gördünüz zaten. Onlar bakalım kesin çiftleşirler de hani yumurtlayacak mı bakalım dişimiz gene. Önceki erkeğe buydu arkadaşlar. Onlar yumurtlamamışlardı biliyorsunuz. Tekrardan kontrol edeceğiz onları da. Şöyle bir camı kapatayım, dışarıdan çok ses geliyor. Dediğim gibi bunların yavrusu olursa şu üsttekilerin cidden hani şimdiye kadar aldığım en iri yavru olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü erkek ayrı sağlam, dişi ayrı sağlam. Alttakilerde de erkek bir kur yaptı. Sonra posurup kaldılar, bakalım onlar ne olacak. Üsttekilerin ikisi de baskın. Evet, dişi yuvaya gidecek arkadaşlar. Güzel. Güzel güzel. Bunlar iyi oldu arkadaşlar. Bu dişinin önceki erkeği hemen şöyle gösterelim. Aramıza yeni katılanlar varsa. Önceki erkeği bu arkadaşlar. Bu da iri. Güzel bir erkek ama bunda bayağı bir çiftleştiler. Hani yaklaşık bir ay kadar çiftleştiler ama dişi bu erkekle yumurtlamadı. Sorun inşallah erkektedir. Hani aralarında sorun varsa, yani iki kuştan birinde bir sorun varsa erkektedir diye isterim yani açıkçası. Çünkü dişi daha sağlam. Sağlam erkeklerim var elimde ama sağlam bu şekilde dişim yok.
O yüzden dolayı hani bunların yumurtlamasını isterim. Yalnız dişi büyük ihtimalle çiftleşmek istiyor çünkü erkeğe biraz yanına falan gitti. Hafif böyle pozisyon alır gibi oldu ama erkek şu an yuvaya sokma derdinde dişiyi. Aslında en iyisini yapıyor. Hani çiftleşmeden önce dişiyi yuvaya alıştırması lazım. İkisi de uzun zamandır dinleniyorlar arkadaşlar. Biliyorsunuz salmadalar. Dişi bir aya yakındır salmada. Salmadayken yeni, yeni tüye girmiş. Şu an dişimiz tüyde aslında ama çok ağır bir tüy olmadığı için eşe atılacak durumda. Gördüğünüz gibi hani kurlarını falan yapabiliyor. Tüydeyken hani erkekler için biraz sıkıntılı oluyor tüydeyken. Çünkü hani tüydeyken kuşlar karın ağrısı çektiği için arkadaşlar hani kur falan yapmıyorlar. Halsiz oluyorlar, bitkin oluyorlar. Hani kuşlarda da kur yapan genellikle erkek oluyor gördüğünüz gibi. Ama dişimizin de şu an kur yaptığını görüyoruz beraber. Alttakileri göstereyim. Alttakileri unutmayalım. Üsttekileri ayırmam. Alttakiler biraz takılsınlar bir hafta böyle, bakalım ne olacak. Olmazsa alttaki erkeğin tekrardan kendi dişisini atarız arkadaşlar. O dişi birazcık daha toparlansın istedim. Hani direkt eşe atmak istemedim. Çok olmadı çünkü onları ayıralı. Bir hafta falan oldu. İşte bir hafta daha dursun. 2 hafta falan dinlenmiş olur yani salmada kuşumuz. Ondan sonra eşe atarız onları da. Erkeğimiz asker yeşili gibi bir yeşili var arkadaşlar. Dişimiz gri. Bu dişiyi Ankara'dan getirdik biliyorsunuz. Hani Texas yavru veriyordu. Öyle söylendi yani bize ama henüz yavrusunu alamadık maalesef. Yavru versin, Texas olması önemli değil benim için. Yani olsa güzel olur tabii ki ama hani yavru vermesi daha önemli şu an, yani ilk amacım o. Salmada eksiklerini tamamladık. Ne yaptık? Kalsiyumunu verdik. Vitamin eksiklerini falan tamamladık. Şu an yumurtlamaya hazır bir durumda. Bakalım. Umarım bunlar yumurtlarlar. Hatta şu bunun erkeği dediğim gibi buradaydı. Bu dişiyle araları gayet güzel arkadaşlar. Dişi sürekli yuvada. Ama yumurta yok bunlarda. Hani bu dişide de yumurta olmadığı için biraz erkekten şüphelendim açıkçası. Hani inşallah diğerinde dişide bir şey yoktur diye umut ediyorum. Erkek benim için çok da önemli değil. Dediğim gibi sağlam erkeğimiz var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu erkek kanı daha iyi bence oradaki alttakinden. Ama dişinin işte bu şekilde bir dişim olmadığı için bundan bir yavru almak istiyorum.
Alttaki erkek birazcık çekinik arkadaşlar. Üsttekiyle karşılaştırırsanız gördüğünüz gibi. Üsttekinin yanına istediğiniz kuşu atın. Erkek dişi hiç fark etmiyor. Hepsine baskınlık kurar. Ama alttakinin öyle bir derdi yok. Bakın dişiye vuruyor. Korkuyor, bakın geri kaçıyor şimdi, izleyin. Ağzını uzatıyor böyle ama korkuyor işte. Bu da işte baskın değil arkadaşlar. Erkeğin önemi burada başlıyor zaten. Erkeğin baskın olması lazım çiftleşmesi için. Bakın üstteki direkt baskınlık kurdu, besledi, etti. Dişi aslında ilk başta bir iki vurdu. Erkeği kaçırmaya çalıştı ama erkek hani inatla üstüne gittikten sonra dişimiz de kabullendi gördüğünüz gibi. Bakın o da kafa falan sallıyor. Yaptığı kurları falan kabul ediyor. Biraz önce besledi zaten, siz de gördünüz. Bunlar eş oldular yani, Allah'a şükür. Bakalım artık gerisinde yumurtlamasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Dişi de zaten yuvaya bir adım attı zaten. Yuvaya girer birazdan. Bunlar bugün de zaten büyük ihtimalle çiftleşirler. Eğer videoyu yakalayabilirsek Instagram'dan kısa bir video falan paylaşırız çiftleşirlerse. Oradan çiftleştiklerini görürsünüz arkadaşlar. Ama dediğim gibi bunlar eş oldular. Şöyle sultan yavrumuzu gösterebilirsem size sultan yavrumuzu göstereyim. İki yumurtamız vardı. Evet, gözüküyor arkadaşlar, beslemişler. İki yumurtamız vardı. Yavrular kendi çıkmadı büyük ihtimalle. İkisini de bu anne baba kırdı. Yavrunun biri çünkü yaşıyor şu an. Sabah daha kötü, şu an güzel, bayağı iyi duruyor hatta, beslemişler. Sabah fazla iyi değildi. Diğeri zaten arkadaşlar hiç gelişmemiş, yarısı gelişmiş. O şekilde yuvanın içinde yatıyordu hayvan. Büyük ihtimalle dediğim gibi bu yavrular yumurtayı kıramadılar. Anne ve baba çıkarttı yavruları. İkisini de aynı anda çıkarttığı için artık diğeri gelişmeden bitti yani. Geç gelişmiş. Ama o dişiden de ilk defa böyle hani bakarken yavru gördüm. Artık ondan da yavru almaya devam edebiliriz. Önceden yavru aldım ama kendi yatmamıştı yumurtayı biliyorsunuz. Buradaki takımıma yatırdım o yumurtaları. Bunlar çıkartmıştı ama o yavrumuz da yaşamadı maalesef. Evet arkadaşlar, yuvaya gidiyor, güzel. Güzel güzel. Hoşuma gitti. Dediğim gibi bunlardan çok güzel yavru gelir. %100 gri yavru atarlar. Erkekte gri kan var çünkü. Dişi zaten gri. Gri bir şov bize yakışır yani. Evet, yumurta çıkarttığımız dişimiz de burada. Dün yumurta sıkışmıştı bunda biliyorsunuz. Şu an gayet güzel durumu. Yumurtalar yatıyordu. Biraz önce çıktı. Evet arkadaşlar, eşlememiz böyle oldu. Alttakiler pek hareketlilik yok ama dediğim gibi erkek baskın olmadığı için dişi de hani bir şey demedi aslında. Erkek biraz hareketlilik yaparsa dişi kabullenir zaten. Sadece erkeğin açılması lazım artık. Ne zaman açılır bilmiyorum. Bir saatte mi açılır, bir günde mi açılır, bir haftada mı açılır? Ama bir hafta 10 gün bunlar beraber takılacaklar. Ondan sonra bunlar da eş değişikliğine gideceğiz. Olmazsa bunun yanında diğer gri dişimizi denerim arkadaşlar. İki tane gri dişimiz var. Biri kendi eşi, biri de salmada boş boş gezen bir dişimiz var. O da burada.
İşte bunlar da eş değişikliği yaptığımız zaman buradaki erkeklerimize de eş atabiliriz. Bakın burada da iki tane boş kafesimiz var erkekli. Buraya alışmaları için bekletiyorum erkekleri kızmaları için. Salmaya alışmışlardı bunlar. Buraya koyduğumuz zaman strese girdiler büyük ihtimalle. Birazcık durgunlaştılar. Ama yanında kuş geldiği zaman hareketlenirler. Her neyse arkadaşlar. Evet, durumlar böyle. Üsttekiler güzel oldu bence. Yakıştılar da. Dişimiz de kabul etti. Yuvaya bir girip çıkar dişimiz. Ondan sonra bunlar çiftleşirler büyük ihtimalle. Ondan sonra da bakalım artık yumurta gözleyeceğiz bunlardan. Umarım gelir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve videomuzu beğenirseniz bizleri çok mutlu edersiniz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.